Evet değerli Dünya Gazetesi dostları, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine ben Cüneyt Dirican sizlerle kıymetli bir konuğumla birlikte olacağız. E, keyifli olduğunu düşündüğüm bir konuyu konuşacağız. E, Dünya Gazetesi ve Dünya T V İşbirliği dahilinde bugün misafirimiz e, Doktor Yasin Aksoy hocamız bizlerle birlikte olacak. İstanbul Arel Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Evet, şimdi değerli dostlar bugün e, biraz daha farklı bir konu konuşacağız ama tabii işin ucu finansa da dayandığı için ben o yüzden bu kıymetli çalışmalardan hani haberdar olalım diye e, kendisini burada ağırlamak istedim. Sağ olsun bizi e, kırmadı ve geldi. Her ne kadar işimiz finans olsa da aslında tabii düşünce dediğimiz kavram devreye giriyor. O yüzden e, modern portföy teorisinde biz bunları konuşuruz. Derslerimizde de anlatırız. İşte orada klasik anlayış vardır. Klasik portföy yönetimi teorisi. Sonra Markowitz devreye girmiştir. İşte e, modern portföy teorisini devreye almıştır klasiklerin ötesinde, yani portföy çeşitlendirilmesi yetmez diye. Fakat sonrasında devrim niteliğinde yine Nobel ödüllü bir başka iktisat e, ödülü almış bir kavram devreye girer ve der ki işte o rastsal yürüyüşler veyahut da rasyonel beklentiler teorisi dediğimiz kavramlarda insan aslında rasyonel bir varlık değildir der. Rasyonel her kararını rasyonel bir şekilde almaz der. İşte günümüzde de malum bu enflasyon tartışmalarında biliyorsunuz beklenen üzerinden mi alacağız, gerçekleşen üzerinden mi alacağız? Ex ante veyahut da ex post dediğimiz faiz tartışmalarında da benzer bir kavram vardır. Dolayısıyla o rasyonel bekleyişler dediğimiz hikayede insan aslında rasyonel bir varlık mıdır? Gerek yatırım kararlarında gerek işte enflasyon, faiz gibi kararlarda aslında rasyonel mi davranır konusunu ben masaya yatırmak istedim. Oradan da hareketle hocamıza sorumuzu yöneltmiş olayım. Hocam insan rasyonel bir varlık mıdır? Rasyonel mi düşünür? Karar alırken yönetimde rasyonel mi davranır? İsterseniz hem hızlıca bir sizi tanımış olalım. Çünkü alanınız ben hani yönetim diye biliyorum ama yaptığınız hani faaliyetleri dinleyelim. Hem de sorumuzun cevabını alalım isterseniz.
Ee, isterseniz önce sorunun cevabıyla başlayıp sonra devam edeyim Sayın Hocam. Maalesef insan rasyonel değil. Ee, keşke rasyonel olsa ya da acaba rasyonel dünya, e, bugünkü dünya olabilir miydi eğer rasyonellik olsaydı? Bunları da konuşuruz. Ee, ben bahsettiğiniz gibi e, Doktor Yasin Aksoy, İstanbul Üniversitesi'nde e, işletme bölümündeyim. E, yaklaşık üç dört yıldır e, sinir bilim hocalarımızla beraber e, birlikte E E G çalışmaları yapıyoruz. Elektroensefalografi çalışmaları yapıyoruz. Nedir bu çalışmalar? Ee, insan davranışları üzerinde, özellikle örgüt üzerinde veyahut da pazarlama alanında insan davranışlarını nelerin etkilediğini elektroensefalografi cihazıyla beraber, yani bir, e, insanların zihinlerine, tüketicilerin zihinlerine, e, birer kep takarak, e, gerçekten ne düşündüklerini anlamaya çalışıyoruz. Anlıyoruz demeyeyim, anlamaya çalışıyoruz. Çünkü insan beyni sonsuz bir okyanus gibi, e, her an her yerden her şey çıkabilir diye düşünüyoruz. Bu noktada peki bizi buna iten şey neydi? Bu tarz çalışmaları E E G ile ve sinir bilim dünyasına bizi iten şey neydi? Neden anketler yoluyla herkes gibi çalışmadık da farklı şekilde çalışmaya başladık?
Bu biraz da sizin az önce bahsetmiş olduğunuz beklenti teorisi. Kahneman'ın iki bin iki yılında Nobel ödülü almasını sağlayan beklenti teorisi. Yani, e, klasik iktisadın, e, bize söylemiş olduğu insan rasyoneldir. E, o yüzden de, e, piyasaya, e, görünmez bir el müdahale eder ve piyasayı kendisi düzenler teorisi maalesef artık günümüzde geçerliliğini yitirmiş durumda. Çünkü, e, görüyoruz ki özellikle son iki bin sekiz krizinde yani görünür bir elin piyasaya müdahale etmesi gerekiyor ki bazen piyasalar düzelebilsin. E, özellikle kriz anlarında bunu yapabilsin. E, bunun da temel nedeni aslında insanın rasyonel olmayışı. Kahneman bu, e, bize bunu söylüyor. E, insanlar karar alırken, e, rasyonel değillerdir diyor. E, bunun da örneklerini çok farklı yerlerde görüyoruz. Örneğin, e, aslında insan rasyonel değil derken şunu söylemeye çalışıyor, e, Kahneman ve biz şunu söylemeye çalışıyoruz. Bizler, e, klasik iktisadın bize söylediğinin, e, tersine davranıyoruz. E, klasik iktisat bize ne diyor? İnsanlar faydalarını maksimize etmeye çalışıyorlar. Ama, e, rasyonel olmayan insanda da şunu görüyoruz biz. İnsanlar faydasını maksimize etmeye çalışmıyor. E, zararını minimize etmeye çalışıyor. Temel çıkış noktası bu. Yani görmüş olduğumuz şey işte insanlar neden markaları tercih ederler de no-name'leri tercih etmiyorlardaki temel, e, nokta aslında, e, oradaki kalite gibi görünürken, e, temel nokta şu, e, markalı bir ürünün bize vereceği zararın minimum olması. E, özellikle teknolojik cihazlarda bunu görüyoruz, marka bağlılığını. E, yani işte bazı markalarda tüketicilerle yaptığımız çalışmalarda şunu görüyoruz. Yeniden bu telefonu alırım diyenlerin oranı bazı markalarda, isim vermemde sakınca var mı bilmiyorum ama bazı, yani artık o, bu saatten sonra dünyanın en değerli üç trilyon dolarlık bir değere ulaşmış Apple için bunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Ee, iPhone kullanan müşterilere sorduğumuzda hemen hemen dünyanın her yerindeki çalışmalarda bu aynı oran ortaya çıkıyor. yüzde sekseni yeniden iPhone alırım diyor. Bakın bu aynı zamanda tüketicinin, e, zararını minimize etmeye çalıştığını gösteriyor. Yani tüketici bizim bildiğimizin aksine, e, zararını minimize etmeye çalışıyor. Bunu minimize edebilmek için finansal piyasalarda da özellikle bakın hani, e, birilerinin hani o, e, şey tabiriyle, amiyane tabiriyle tüyo almaya çalışır. Bu tüyonun bir nedeni işte yani, e, riskini minimize etmeye çalışıyor. Yani herkesten önce bir haber alabilirse eğer bir işletmeyle ilgili, bir yatırımla ilgili, o zaman karını maksimize etmek de var ama, e, zararını da minimize edecek. Bunu gündelik hayatımızda da görebiliriz. İnsanın rasyonel olmadığını başka örnekleriyle hani söylersek, e, mesela aşık olmak da aslında irrasyonel bir durumdur, rasyonel bir durum değildir. Çünkü kendinizden verirsiniz, zamanınızdan verirsiniz. E, artık bir anlamda, e, e, özellikle de gerçek aşkı yaşıyorsanız artık karşınızdaki kişi için yaşamaya başlarsınız. Kıyafetlerinizi değiştirirsiniz, e, yaşama şeklinizi değiştirirsiniz. Bu da insanın yine aynı şekilde irrasyonel olduğunun göstergesi. Son dönemlerde, e, de tartıştığımız bir konu hem hocalarla hem de diğer arkadaşlarla Aslında çocuk yapmak da irrasyonel bir şey. Günümüz içerisinde konuştuğumuz zaman, günümüz koşullarında bir çocuğun bir aileye maliyetinin, e, hem maddi hem manevi ne kadar yüksek olduğunu düşünürsek ki, e, işte okullar tatil edildiğinde hani şöyle bir soru çıkıyor ya, milyonlarca insan tek bir soru, ben bu çocuğu yarın kime bırakacağım diye bir soru çıkıyor ortaya. Çünkü çalışıyoruz. Bu da işte irrasyonelliğin getirdiği bir etki. E, meşhur irrasyonel, insanın irrasyonel olduğuna dair hikayelerden bir tanesi de şudur. E, işte Amerika'da bir, e, vatandaş emekli olur. E, emekli olduktan sonra kendine güzel bir ev alır ama, e, o her okul çıkışında birkaç serseri evinin önündeki çöp bidonlarını tekmeliyordur, e, ve sürekli gürültü çıkarıyordur ve bir türlü rahat edemez. Sonunda bir formül bulur, çocukları çağırır, üç çocuğa der ki siz eğer benim evimin önündeki çöp bidonunu tekmelerseniz hepinize günde bir dolar vereceğim der. Çocuklar bu fikre bayılırlar. E, işte her gün gelip tekmeliyorlardır çöp bidonunu ve birer dolarlarını alıp giderler. E, aradan birkaç hafta geçtikten sonra, e, emekli olan arkadaş der ki ya çocuklar, e, tabii ben emekliyim biliyorsunuz artık biraz da durumlar kötü. Size günlük elli sent versem olur mu der. Tabii çocuklar memnuniyetle karşılar, e, ve yine günlerce, e, tekmelemeye başlarlar. E, birkaç hafta sonra tekrar çağırır çocukları. Çocuklar der ki e, yani malum biliyorsunuz ben emekliyim, ekonomik kriz de var. Artık size yirmi beş sent vereceğim der. Ve bunun üzerine çocuklar der ki e, bey amca bu iş yirmi beş sente de yapılmaz ama deyip tekmelemeyi bırakırlar ve rahat bir emeklilik hayatı geçirir, e, bu emekli arkadaş. Burada da işte aslında bedavaya yaptıkları bir işi hani, e, bir değer verdiğinizde artık irrasyonel bir davranışa dönüşüyor. Diyor ki ya yirmi beş sente de tekmelemen, tekmelenmez bu çöp bidonları diyor insanlar. Bu ve bunun gibi pek çok örnekten de göreceğimiz gibi, e, insan rasyonel değildir. E, ve, e, maalesef ki rasyonel değil. Belki de bunu maalesef diyoruz ama biraz da, e, alışkanlıkla bunu söylüyoruz. Aslında günümüzdeki markaların doğuşu, bazı işletmelerin diğer işletmelere göre başarılı olmaları nedeni de aslında insanların irrasyonel olmamasından kaynaklanıyor. Herkes irrasyonel olsaydı, herkes en optimum sonucu alsaydı, e, belki de hala mağaralarda minimum risk alarak, e, yani tekerleği bile icat etmeyerek hareket ediyorduk. Çünkü, e, irrasyonelliğin içerisinde risk almak var. Risk almazsanız da kazancınızı maksimize edemiyorsunuz ya da diğerlerine göre daha fazla kazanamıyorsunuz. Belki de, e, piyasaları dengeye sokan, e, Adam Smith'in, e, fikrinin dışında, e, görünmez el dediğimiz şey aslında insanların rasyonelliği değil, belki de irrasyonelliğidir diye rahatlıkla söyleyebiliriz.
Hocam tam bu noktada şimdi süremiz de tabii malum e, Dünya T V'de böyle daha short bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. O yüzden e, geniş geniş aslında saatlerce tartışmak istediğimiz keyifli bir konu ama tam bu noktada şunu soracağım. Şimdi davranışsal finanstaki mantık ne? Tabii bunu mutluluk ekonomisiyle hani örtüştürenler falan var. Aslında aynı şeyler değil ama konumuz orası olmasa da davranışsal finanstaki mantık ne? İnsanların duygu ve düşünceleri yatırım kararlarına hakim olur düşüncesi.
Hı hı.
Şimdi yönetimde de sanıyorum bu yani etkili.
Hı hı. Hı hı.
Sizin araştırmanızda buraya tekabül ediyor ama şimdi davranışsal finansta e, Bir de sosyal medyanın da etkisi var. Biz ona gürültü, noise risk diyoruz malum. Özellikle sosyal medyada biliyorsunuz şimdi text mining falan yapılarak da biliyorsunuz hani yatırımcı davranışlarının bu irrasyonellikten nasıl rasyonelliğe doğru kayabileceği falan da ölçülmeye çalışıyor ama yönetim kararları perspektifinden baktığımızda sizin yaptığınız araştırmada bildiğim kadarıyla Türkiye'de e, ilk diyebiliyorum.
Hı hı.
Yani dünyada ve hani benzer yakınları var ama Türkiye'de ilk.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, beynindeki aslında o dalga ısınma veyahut da yani lobların çalışmasından hareketle siz aslında kararların rasyonel mi irrasyonel mi olduğunu yatırımcı perspektifinden de sanıyorum hani var çalışmalarınız e, inceliyorsunuz.
Hı hı.
Mesela orada nasıl bir çalışma yapıyorsunuz ve hani nasıl bulgulara ulaştınız? Hani isterseniz ikinci ve son kısımda da onu dinleyelim.
Hay hay. Ee, şimdi burada aslında hani bilinenin aksine e, yani beyin davranışlarımızda beynin yapısı, beynin işleyiş şekli ve onun şekillendirilmesi davranışlarımızı fazlasıyla etkiliyor. Ee, tabii sosyal psikoloji de işin içerisinde. Hem kendi genetik yapımız, e, beynimizin şekillendirilmesi hem de sosyal etkiler davranışları çok etkiliyor. Örneğin sosyal psikoloji der ki e, bir konunun doğru, bir insan için bir konunun doğru olması e, çoğunluğun bunu sahiplenip sahiplenmemesine bağlıdır. E, yani siz bir konu hakkında işte siyah olan bir e, cep telefonuna herkes beyaz diyorsa e, siyah demekte tereddüt edersiniz. Çünkü sosyal psikoloji sizi buna doğru zorlar. E, burada işte o sizin söylemiş olduğunuz az önce Sayın Hocam e, sosyal medyanın yatırımlar üzerinde etkisi çok büyük. Ama ne kadar büyük ve bunu sosyal medyayı kaç kişi kullanıyor, bu gibi soruları da cevaplamak lazım. E, bu da çok önemli. E, örneklemin ne kadarını temsil ettiğini de iyi biliyor olmak lazım. Örneğin bazı çalışmalar bize diyor ki e, Türkiye'de Twitter kullanıcıları Türkiye nüfusunun yüzde yirmi birini temsil ediyor diyor. E, şimdi burada geride yüzde yetmiş dokuzluk korkunç bir oran var demektir. Peki bu yüzde yirmi bir kim? E, yani finans alanında yatırım yapan insanlar bu yüzde yirmi birin içerisine giriyorlar mı? Buradan takip ediyorlar mı? Instagram bu konuda ne kadar etkili? Diğer sosyal medya mecraları bu konuda ne kadar etkili? E, bloglar ne kadar etkili? Hatta ve son dönemde belki de bakmamız gereken şeylerden bir tanesi de YouTube programları. E, işte YouTube'daki pek çok yatırımcının e, veyahut da e, öğretim üyesinin işte e, videolarıyla beraber insanlar yatırım kararları alıyorlar vesaire ya da almıyorlar. Bunlar ne kadar etkili? E, tüm bunları işte çalışmalarla görmek lazım. Bu konuda yeni yeni çalışmalar yapıyoruz. E, örneğin e, Tversky'nin bin dokuz yüz doksan dokuz yılında yapmış olduğu bir çalışma var finansal okuryazarlıkla ilgili. E, orada uzun dönem e, bir şirketin çalışanlarına finansal okuryazarlıkla ilgili eğitim veriyorlar. Ancak eğitimden önce bir ölçüm yapıyorlar finansal okuryazarlık bilgileriyle ilgili. Eğitim öncesi yüzde elli beş olan finansal okuryazarlık bilgisi eğitim sonunda yüzde elli altıya çıkıyor. Yani sadece yüzde birlik bir <laughs> bunca uzun zamandır verilen emeklerin karşılığı sadece yüzde bir. Demek ki insanlar finansal okuryazarlığı eğitimle almıyorlar. Ee, daha başka faktörler, sizin söylediğiniz gibi sosyal medya, etrafındaki insanlar, Ya da mesajın geliş yönü ve mesajın içeriği de burada insanların zihinlerini çok etkiliyor. Örneğin MacLean'in mesajı nasıl etkiliyor dediğimiz zaman şöyle biraz örnek vermiş olayım, e, beynin çalışma sisteminden. MacLean'in üçlü beyin teorisi vardır. Yani beynimiz üç bölümden oluşur, üç ana bölümden oluşur. Ee, en büyük bölüm neokorteks dediğimiz o, e, mantıkla ilgili bölüm. Sonra limbik sistem dediğimiz duygularla ilgili bölüm. Biraz daha küçüktür bu bölüm, o bölümü ve en sonunda reptilyan korteks. Şimdi bunlar ne işe yarar anlatayım. Ee, siz, e, biriyle konuşmaya başladığınızda, örneğin, e, ilkokulda, e, sözlüğe kalktığınız zamanları düşünün. E, işte orada hoca sözlü yapıyorum dediğinde, e, sizin neokorteksiniz, yani mantıkla ilgili bölümünüz hemen verileri toparlamaya başlar. Öğretmen sert midir? Siz bu konuya çalışmış mısınızdır? E, bu konuyla ilgili ne kadar bilginiz var? Hazır mısınız gibi, e, böyle saniyenin onda biri süreçte, yüz milisaniye gibi bir sürede bunları toparlar. Ve eğer çalışmadıysanız, öğretmeniniz de sertse bunu limbik sisteminize gönderir. Limbik sisteminiz der ki burada panik yapılacak bir durum var. Çünkü ben bu konuyu çalışmadım. Öğretmenim de sözlüde çok sert davranıyor. Kontrolü direkt reptilyan kortekse verir. Çünkü şunu söyler, e, ya burada hayati bir durum söz konusu. Reptilyan korteks bizim sürüngen beynimiz var. Yaklaşık olarak işte ceviz büyüklüğünde bir, e, yapıya sahip. Ve, e, bütün kontrolü reptilyan korteks, e, ele alır. Reptilyan korteks dediğim gibi sürüngen beyindir. Neden sürüngen beyin deniyor? Çünkü hafızası ve kelime kapasitesi çok sınırlı ve size sadece iki konuda emir verir. Savaş ya da kaç. O yüzden genelde sözlülerde şöyle bir şey olur.
Anladım.
Eğer bu konuyu bilmiyorsanız ve reptilyan kortekse denk geldiyseniz, e, hatırlayın ya arkadaşlarınız öğretmene karşı çok sert bir tavırla hareket eder. Bilmiyorsam ne olmuş der. E, ya da ağlamaya başlar. Bilmiyorum bu konuya, kaçmaya çalışır. Şimdi burada da işte insan davranışlarının, e, kökeninin neler olduğunu yakalayabilirsek ve beynin bu, e, dışarıdan gelen mesajları nasıl işlediğini doğru algılayabilirsek insanlara, e, irrasyonel davranışlar yerine rasyonel davranışları nasıl yönlendirebileceğimizi buluruz. Öncelikle irrasyonel olduğumuzu anlayıp daha sonra bunu rasyonelliğe nasıl çevireceğimizi ve yatırım kararlarını özellikle, e, işletmelerin, e, bu konuda, e, hangi yatırım araçlarını insanları ne yönde yönlendireceğini, bazen, e, şunu da iyi anlamak lazım. Beynin çalışma sistemi ve davranış kalıplarımız bizim verdiğimiz mesajları çok ters anlayabiliyorlar. İşte bunu eğer işletmeler doğru anlayabilirse, e, reklamlarını, tanıtımlarını ve ya da verdikleri mesajları, e, doğru verirler ve karşılarında doğru bir piyasa ve doğru bir tüketiciyle, e, buluşabilirler.
Doğru. Doğru. Hocam nöro pazarlama da aslında aynı prensipten hareket ediyor ama sanıyorum aynı küme değil ama kesişim kümeleri var, doğru mu?
E, aynı küme değil, orada da bir ürünü beğenip beğenmediğini anlamaya çalışıyorsunuz ama burada, e, şimdi bazı problemler var. Şimdi hani şey, e, kulağa çok havalı geliyor E E G'ler, F M R I cihazları, örneğin, e, işte E E G saniyenin onda biri sürede, e, sizin beyninizden neler geçtiğini anlamaya çalışıyor. E, işte F M R I'da yine aynı şekilde bir cihazı bildiğimiz M R cihazının içerisine deneyi sokuyorsunuz ama bunlar mümkün olduğu kadar doğal ortamlar olması gerekiyor. E, yani bu deneyleri tasarlarken evet bunu piyasada senin ürününü beğeniyor mu beğenmiyor mu diye söyleyebilirim diyorlar ama doğal ortamlar olması gerekiyor. Doğru denekleri bulmanız gerekiyor. E E G'den ve F M R I'den çıkacak verileri doğru şekilde analiz etmeniz gerekiyor. Bunu şöyle söyleyeyim size. Hani bazen şeyde bakarız, röntgen cihazını çeker doktor, işte gö-, götürürüz röntgeni doktora. Doktor bakar, işte sizin şuranızda şu hastalık var der. Siz de dersiniz ki nereye baktı da nereye gördü de o hastalığın olduğunu söyledi acaba der. İşte bu E E G raporları, F M R I raporları biraz böyle işin uzmanlarının en başında işinde olduğu, e, noktalarda başlamak lazım ki, e, burada da şeyi net söylemek doğru değil. Sizin ürününüzü sever, sevmezi söylemek doğru değil. Nöromarketing böyle bir şey değil. Nöromarketing kısmı da işin şu kısmı, sizin tüketicileriniz kim? Ve onların özellikleri ne? Davranış kalıpları ne? Sizin verdiğiniz hangi mesajlar onları etkiler, hangi mesajlar etkilemez? Hangi renk onları etkileyebilir, hangisi etkileyemez diye bunu söyleyerek daha sonra ürünü değiştirmenizi sağlıyor. Mevcut ürününüzü sevip sevmediğini söylemek çok zor bir şey. Yani bunu nöromarketing yapamaz. Biraz benim gördüğüm maalesef bu yönlü kullanılıyor gibi dünyada da bizde de. E, tabii doğru kullananlar da var. E, tüketiciyi anlamak ve tüketicinin kim olduğunu anlayarak nöromarketingi kullanmak çok daha doğru bir yaklaşım.
Evet, yani ben de o konuda bir çalışma görmüştüm. Şimdi beyinde belli dalgalarımız var ve belli durumlarda ya da belli görsellerde ya da belli kokularda, yani duyu organlarımızda belli tepkiler veriyor. İşte beynin işte ısındığı alanlara göre hangi markaya ya da satın alma davranışına daha eğilimli olduğu gibi. Mesela o anlamda beyin fonksiyonları anlamında işte Toyota mı alacaksın, B M W mi alacaksın, oradaki dalgalara göre şekillendirilsin gibi bir yaklaşım var ama benim gördüğüm mesela Nike markası bu anlamda hani dünyada herkes de aynı tepkiyi, beyin dalgalarını çalıştıran hani sayılı markalardan sanıyorum doğru hani bileşim de logo birleşimi veyahut da işte mağazalarda koku veyahut da müzikler oluyor biliyorsunuz tüketici davranışlarının önünde.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Sanıyorum herhalde oradan hareketle diye düşünüyorum. E, bu anlamda hani ben son kalan hani iki üç dakikamızda e, hem oraya isterseniz değinirsiniz hem de e, sizin yaptığınız bu çalışmaların hani e, katma değeri günün sonunda hem Türk bilim camiasına hem de Türkiye'deki işletmelerin tam olarak ne olacak onu da alayım, sonra da vedalaşalım hocam.
Tabii, e, o zaman iki tane örnek vereyim bunu daha iyi anlamak açısından. E, örneğin Apple'ın iki bin on iki yılında, e, iki bin dokuz yılında yapmış olduğu bir çalışma var. E, Burada yani hem, e, e, özellikle E E G'de uyaran paradigması, F M R I'de uyaran paradigması çok doğru hazırlamanız gerekiyor. Yanlış bir paradigma hazırladığınızda veri alamayabilirsiniz, e, beyninizden ya da beklediğiniz veriyi alamazsınız ve sizi yanıltır bu. E, Apple'ın yaptığı çalışmada örneğin, e, şeyin görselleriyle, Steve Jobs'ın görselleriyle, e, işte, e, Hazreti İsa'nın, e, görsellerini Amerika'da aynı anda gösteriyor. Beyinde aynı yerden sinyal alıyorlar. Yani, e, burada Hazreti İsa'yla, e, neredeyse Steve Jobs'ı aynı noktada görüyor, e, Apple müşterileri. Yine aynı şekilde, e, Apple Store'larla kiliseleri aynı noktada görüyorlar. Yani nere-, neredeyse bir kutsal mekan kadar değerli olarak görüyorlar mağazalarını. iki bin dokuz yılında yapılmış çalışma. E, bunlar işte markaları yönlendirmek açısından çok önemli. E, bizim son yaptığımız çalışmada da, e, akademisyenler üzerinde bir çalışma yaptık. E, son dönemin meşhur evden çalışma mı yoksa iş yerinden çalışma mı çok daha faydalıdır yoksa hibrit sisteme mi geçelim? E, bu sorular sürekli soruluyor. E, biz de böyle bir çalışma yaptık. Bu çalışmanın sonucunda mesela hiç beklemediğimiz, e, bir sonuç çıktı. Ne tam anlamıyla evden çalışma çıktı, ne tam anlamıyla iş yerinden çalışma çıktı. Ki burada da şöyle söylüyorum. Yani bu şeyden bahsetmiyorum. E, eve üç gün eve gidelim, iki gün ofise gelelimden, çalışma sisteminden bahsetmiyorum. Daha da çarpıcı bir sonuç çıktı. Şu, e, insanlar bazı görevleri evde yapmak isterken ve daha çok motive olurken bazı görevleri iş yerinde yapmak istiyorlar. Eğer işletmeler bu görevlerin ne olduğunu doğru şekilde ayırabilirlerse, yani iş yerinde yapmak istedikleri işlerle, e, evde yapmak istedikleri işleri birbirinden ayırır, buna göre o görevleri çalışanlarına verirlerse hem motivasyon hem de verimlilik korkunç artıyor. İşte E E G'yi ve sinir bilimi böyle kullanırsanız, e, verimliliğiniz, e, inanılmaz derecede artabilir rakiplerinize göre.
Tamam. E, hocam o zaman son olarak e, ben şunu anlıyorum. Yani bu şekilde çalışmak isteyenler varsa bu videoyu seyrettikten sonra kurumsal anlamda hani e, üniversitenin kapısını çalarlarsa çok rahatlıkla destek de alabilir.
Evet, kesinlikle. Meday laboratuvarında bekliyoruz. E E G laboratuvarımızda bekliyoruz.
Evet, yani yapay zeka laboratuvarı dediğimiz yerde.
Evet.
Anladım.
Evet.
Peki, çok teşekkür ediyoruz hocam. Ee, kısa sürede e, sanıyorum herhalde birçok konuya değinmiş olduk.
Ben teşekkür ederim.
Böyle bir sürü hani e, dehşet Nobel'li teoriyi herhalde bu kadar <laughs> limitli sürede sığdırabilirdik diye düşünüyorum.
Hızlıca geçmek zorunda kaldım.
Evet. Evet değerli Dünya Gazetesi ve Dünya T V dostları, bugün Doktor Yasin Aksoy hocamız İstanbul Arel Üniversitesi İktisadi İdari Bilimler Fakültesinden bizlerle birlikteydi. İnsanın rasyonel mi irrasyonel mi olduğunu ve oradan hareketle yönetim, yatırım ve pazarlama dünyasına olan etkileri veyahut da etkileşimlerini tartışmaya çalıştık. Umarım keyif aldınız. Bundan sonraki yine benzer içeriklerde, yine farklı içeriklerde konu uzmanlarıyla bir arada olmak dileğiyle.